Sevgili dostlar, merhaba. Bugün e, çok can sıkıcı bir vatandaş gündemiyle karşınızdayız. A K P'li hadsizliği diyelim bunun genel başlığına. Şimdi iki haber, bugün iki haberi. Birincisi, bir grup insan, birkaç kişi Kadıköy'de bir ambulansı çeviriyorlar. İçinde hasta var mı bakacağız. İkinci haber, efendim bir polis memuru, işte bu martı tag mı ne öyle bir şey var. E, anladığım kadarıyla böyle Uber benzeri bir sistem. Bunun şoförüne in diyor arabadan, indiriyor. Anahtarını bana ver diyor. Hani şey vardı ya bu gemide filminde, bir nereden baksan gasp. İki diyor ki terörden işlem yapalım buna. Bakın bu laf doğrudan doğruya memurun, polis memurunun vazife ve salahiyet kanununa muhalefet etmesi, e, görevini kötüye kullanması, görevi üzerinden bir nüfuz devşirmesi. Tamam mı? Adamın arabasını çalmak için bayağı polis memurluğunu kullanıyor. Bu böyledir. Bunu böyle anlamak lazım. Fakat tabii işte A K P döneminde böyle olmadı. Niye olmadı? Şimdi şeyi hatırlayın ya, İçişleri Bakanı vardı bu ülkede. Ne dedi? Ee, uyuşturucu satanların kolunu bacağını kırın bana yazın dedi yani. Yani Sayın Bakanımız böyle emretti falan. Böyle hukuk devleti olmaz. Olmadığı zaman da insanlar böyle hadsizleşirler. Bakın Türkiye hep böyle işin teorik altyapısını da konuşuyoruz ya. Türkiye güç aralığının çok yüksek olduğu bir ülke. Bu e, Geert Hofstede'nin kültürel boyutlar kuramı vardır. Kültürleri farklı boyutlarda e, puanlandırarak, yani yüksek, alçak, işte az, çok gibi e, tasnif eder. Türkiye bu tasnifte güç aralığının çok yüksek olduğu bir ülke. Yani bir rütbe yukarıda olan aşağıdakine kendisi tanrıymış gibi davranıyor. Bu arada maalesef aşağıdaki de yukarıdakine öyle davranıyor. Böyle bir şey var. Otorite, güç e, böyle önemli. Üstelik bu gücü de genelde kolektif kimlikten devşiriyorlar. Yani şunu kastediyorum. O işte A K P'li e, ilçe başkanının yeğeni diye artistlenen, trafikte kavga çıkaran, milleti tehdit eden arkadaş kendi gücüne güvenmiyor. Yani e, böyle Ali Kıran Başkesen, pehlivan gibi adam falan değil. Çiroz gibi bir adam normalde. Yani vursan yarısı boşa gider. Fakat o kolektif güçten devşirdiği şeyle hadsizleşiyor. Şimdi şunu düşünmeye başladım. Yani e, başladım dediğim bayağıdır düşünüyorum. E, fakat dillendirmek gerektiğini, bunun üzerine konuşmak gerektiğini düşünmeye başladım. E, bu iş, yani A K P hadsizliği bir hükümet ve iktidar problemi olduğu kadar, bir parti problemi olduğu kadar aynı zamanda bir vatandaş problemi. Yani kültürü bozuk bunların. Bunlar otoriteye tapınan, böyle bir rütbe yukarıda olduğumu ona yaltaklanan ve onun yerinde olmak isteyen, onun yerine geçtiği zaman da yani herhangi bir şekilde o kolektif kimlikten bir güç devşirdiği zaman da bunu hadsizce kullanmanın hayallerini kuran insanlar. E, kitabımda, Seküler Milliyetçilik kitabında da alıntıladım. E, bir yabancı psikolog ya da psikiyatr da hatırlayamadım şu an. Çok güzel ifade ediyor. Bunlar diyor köpek balığı olmayı düşleyen küçük balıklardır. Hayalini kurarlar. Bir gün ben de köpek balığı olacağım. Ben de balıkları parçalayacağım. Arkalarında kolektif bilinçaltlarında böyle bir şey var. Bir de temiz Türkler var. Temiz Türkler kim? Temiz Türkler meseleye vatandaşlık hakları, işte az önce Vazife ve salahiyet kanunundan bahsettim. İşte e, özel hukuk ve e, kamu hukukunun arasındaki doğal çelişkiler, çatışmalar, bunların nasıl giderileceği. Belki hani normlar hiyerarşisine benzer hukukta bir e, nasıl diyeyim kök nedenler hiyerarşisi vardır. Mesela şöyle özetleyeyim. E, biz hayatı en kutsal değer olarak görürüz. Yani bugün e, aşağı yukarı bütün e, hukuk sistemlerinde insan hayatı en önemli değerdir. Bu yüzden mesela normalde bir mülkiyet kanunu vardır değil mi? Mülkiyeti düzenleyen kanunlar vardır diyelim daha doğrusu. Benim sizin e, tarlanızın e, çitini yıkıp içeri girmem bir suçtur. Ama hayatım tehlikedeyse, diyelim ki ayıdan kaçıyorsam, oraya sığınacaksam bunu yapabilirim ve hukuk buna izin verir. Bu şu demek, e, aynı normlar hiyerarşisi gibi, yani böyle işte anayasa değil mi, yasa, işte kanun hükmünde kararname, e, işte genelge falan filan diye giden o hiyerarşi gibi kanunların yapılış nedenlerinin de bir hiyerarşisi vardır. Önce canı koruyacağız, sonra işte mülkü koruyacağız falan diye gider. Ee, bu bağlamda düşünebilen insanlar var, temiz Türkler. Yani önümüze bir e, sorun geldiğinde ya da bir sorunla karşılaştığımızda e, objektif biçimde bakıp ve vatandaş hukuk ölçeğinden bakıp buna dair çözümler üretmeye çalışan insanlar. Bakın bu insanlar durmaksızın kan kaybediyorlar. Hep dezavantajlı duruma düşüyorlar. Yani o kolektif kimlikten güç devşiren, bu polis olur, sıradan vatandaş olur. Hemen ver anahtarını falan diyebiliyor. Ya sen kimsin, nereye anahtar istiyorsun? Bu arada mesela taksi meselesi, daha önce de konuşmuştuk. Apayrı bir skandal. İşte o temiz Türk zihniyetiyle baktığın zaman bunun ne kadar korkunç bir skandal olduğunu görüyorsun. Ee, bir basit bir şeydir bu. İnsan ihtiyacıdır seyahat etmek ve bunu diğer alanlarda, işte ben reklamcıyım, benim reklamcılık alanında yaptığım gibi bir grup insan e, hizmetini satarak tatmin ediyor bu ihtiyacı. Bu ihtiyaca hitap ediyor. Sen burada piyasa koşullarının dışında bir rant alanı yaratıyorsun. Taksi taht- plaka tahdidi deniyor buna. Yani çıkarılabilecek plaka sayısını belli bir sınırda tutuyorsun. E burada rant doğuyor. Yani milyonlarca lira ediyor taksi plakası. Niye bu kadar ediyor? Mesela şöyle düşün. Ya taksicilik baktığın zaman emek yoğun bir iş. Yani kötü bir iş anlamında söylemiyorum ama yorucu da bir iş. E, bu kadar yorucu bir işi e, yapabilmek için gereken ruhsatın bu kadar pahalı olması abes gelmiyor mu size? Bak tuhaf bir rant alanı doğuruyorsun ve tamamen kamu aleyhine doğuruyorsun bunu. Şunu yapamıyorsun bu yüzden. İşte e, burada bir serbestiyet olsa, burada rant olmasa mesela insanlar daha iyi hizmet vererek, ne bileyim taksisinin işte klimasını şöyle yaparak, efendim muamelesini böyle yaparak e, belki ayrıksılaşacak, belki ucuzlatacak ya da işte bu e, paylaşımlı e, seyahat falan filan gibi işte bir sürü şey var. Bu gibi çözümler sunulacak. Ama sundurmuyorsun. Zorla o plaka sayısını sabit tutuyorsun. Niye? E, birileri oraya yatırım yaptı diye. Bunların çoğu da işte siyasetin içinde insanlar. Ya da siyasetin içindeki insanlarla e, teması kontağı olan insan. Bunun üzerinden bir rant yaratılması kadar absürt bir şey olabilir mi ya? Bizim aleyhimize bu. E üstelik bizim aleyhimize olan bu düzenleme bizlerin oy verdiği siyasiler eliyle kanun çıkarılarak yapılmış. Yani bizim temsilcilerimiz bize böyle bir kazık atmışlar. Bizim bir e, hizmetten düzgün faydalanamamamız için O hizmetin kalitesinin düşmesi için ve üstelik hem düşük kalite olmasına hem de doğru dürüst faydalanamamamıza rağmen oradan bir rant yaratmak için yapmışlar bunu. Temiz Türk zihniyeti doğrudan buna hadi lan oradan demek. Hadi lan oradan. Hele polislik vazifesini kullanıp işte üniformasını kullanıp anahtarını da alacağım, bir de terörden de işlem yapacağım diyen adamın polislikten men edilip anında ve polislik yani devletin aynı zamanda bu eşittir milletin yani bizim vergilerimizin ona sağladığı üniformaya böyle bir ihanet ettiği ve onun çıkarları için arabayı gasp etmek için anahtarını istiyor çünkü hukuksuz yere. Bu gasptır. Bu maksatla kullandığı için bu arkadaşın bayağı gasptan yargılanması gerekir. Ceza alması gerekir. Olaylara böyle bakmamız gerek. Hukuk tarafından, e, mantık tarafından, ahlak tarafından, etik tarafından bakmamız gerekir. Biz böyle bakıyoruz. Fakat güçlü olamıyoruz. Güçlü olabilmemiz için ne yapacağız? Mesela o polis memurunu bulacağız kardeşim. Onu ibreti alem yapacağız. Şimdi şeylerle konuşmayı düşünüyorum. Milliyetçi Kongre Derneği'nin avukat e, arkadaşlarıyla bu işi iş edinelim. Biz bunun peşine düşelim. Çünkü e, ben hukukçu değilim ama kanaatimce yani işin e, felsefesi gereği bizim de bu dava, e, bu işe müdahil olma hakkımız olmalı. Çünkü polis bir kamu görevlisi ve kamu görevini kötüye kullanıyor. Bununla ilgili şikayetçi olalım. Neymiş kardeşim? Kime terörden işlem yapıyormuşum? Bize de yapsın bakayım terörden işlem. Yani sen savcı hakim de değilsin bu arada. Savcı ve hakimler de bunu kötüye kullanıyor. O apayrı bir tartışma konusu ama sen polissin. Yani sen kolluksun. Senin başka görevlerin var. Senin nizamı sağlama görevin var. Sen nizamı bozuyorsun burada. Bunları takıyorum ya. Bunu e, çok dert ettim o. Özellikle terörden de işlem yapalım demesin. Hani bir öcü yaratıyor. Bu A K P hep böyle yapıyor. Eskiden Ergenekoncuyduk değil mi? Hepimiz Ergenekoncuyduk. Sonra hepimiz FETÖ'cü olduk. Bir ara hepimiz P K K'lı oluyoruz. Yani hep bir, bir öcü yaratıyor. O öcü üzerine aa sen bucu musun? İşte bir köpocu musun diye karikatür vardı ya. Öyle linç ediyorlar insanları. Yıldırma politikası izliyorlar. Ne münasebet ya. Terörist merörist değiliz kardeşim. Size ne yani? İstediğimizi yaparız. Senin anahtarımı alamazsın demek lazım. Tabii bunu diyebilmek için de işte biraz güçlü olman gerekiyor. Yani yalnızca fiziken güç değil. Birilerinin senin arkasında, arkanda durabileceğini hissetmen gerekiyor. Bakın Milliyetçi Kongre'nin başkanı olarak size söz veriyorum. Bu tür durumlarda başınıza bir iş gelirse mutlaka ve mutlaka bize ulaşın. Ben elimden geleni yaparım. Size hiçbir şey yapamıyorsam sizinle her gün davanıza gelirim. Size saldıran olursa en azından göğsümü siper eder, sizinle dayak yerim. Gücümüz yetmiyorsa bile. Ama sizi yalnız bırakmam ve özellikle hukuk komisyonundaki arkadaşlarımız mutlaka ve mutlaka sizinle saf tutarlar. Bugün bir diğer duyurum daha var. TamgaTürk'e destek olmanın alternatif yollarını soran arkadaşlar vardı. Video açıklamasında bulabilirsiniz. Shopier'de bir dükkanımız var. İşte güzel tişörtlerimiz var, hatıra paralarımız var, rozetlerimiz var, kitap var, kupalar var. Ee, onları satın almak isterseniz oradan alabilirsiniz. Hem e, güzel tasarımlı bir obje sahibi olursunuz hem de bize destek olursunuz sevgili dostlar. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman dek kendinize iyi bakın.